Diyorsunuz ki hayatımda çok gözlemciyim. Bir ortama girdiğimde en ufak detayı bile fark ediyorum. Bence bana bir şey söylemeseler bile gözlerinden, kaşlarından, mimiklerinden insanların ne demek istediğini, benimle ilgili düşüncelerini anlıyorum ve onlara göre hareket ediyorum. Peki, acaba neden gözlemci olmaya ihtiyaç duydunuz? Hiç düşündünüz mü? Kaygı ve kontrol ihtiyacının çok yoğun olduğu yerlerde bütün tehditleri eğer fark edip sezersem ona göre hareket edebilirim ve kendimi koruyabilirim gibi bir mekanizma işler. Yani aslında çok gözlem yapıyor olmak, olası tehditleri fark etmek ve oradan kaçınmak veya savunma mekanizmanız her neyse ona göre davranmayı gerektirebilir. Çok daha geçmişe gidersek, eğer duygusal olarak ihmal edilmiş bir çocuksanız, ebeveynlerinizin duygusunu tam olarak çözemiyorsanız, yani size ne hissettiklerini tam olarak belli etmiyor ve bunu konuşmuyorlarsa, acaba onları tamamen takip eder, gözlemler ve onların istediklerine göre davranırsam sevilebilir bir çocuk olabilir miyim diye düşünmüş, fark etmeden bunu içselleştirmiş olabilirsiniz. Çünkü anne ve baba yeteri kadar dönüş sağlamıyorsa, ah bunu yaptığımda iyi bir tepki aldım, güldüm, bunu yaptıklarında hoşuna gitmedi, bir tepki almadım gibi sürekli bir şeylerin çetelesini tutmak zorunda kalmışsınızdır. Bu da size ekstra gözlemci ve kontrolcü yapmak zorunda kalmıştır. Bir diğer nokta, daha ben merkezli düşünen ebeveynlerde çocukların duygusu değil, ebeveynlerin kendi duygusu önemlidir. Dolayısıyla çocuk ebeveynin duygusuna göre davranır. Eğer iyi hissediyorsa orada onaylandığını, sevildiğini hissetmek için ona göre uyumlanır. Eğer uzaklaşmacı bir tavır varsa veya iyi hissedilmeyen bir ortam varsa çocuk kendini yine pasifize eder ve ortamda sessizleşir. Dolayısıyla kişiye göre davranmak, uyumlu davranmak şekli ortaya çıkar. Bu da kişileri ekstra uyumlu hale getirebilir. Bir diğer nokta şemalarımız tabii ki. Kabul ediliyor muyum, bu ortamda seviliyor muyum, şu anda işler yolunda gidiyor mu gibi sadece kendim odaklı düşündüğüm. Dolayısıyla da sevilmek için diyelim ki biri bir espri yaptı, çok iyi karşılık gördü. Aa, bu ortamda espri yapabilirim, yerinde ve yeterince o anı beklemeliyim gibi bir yerden aslında yine kendinize bir kabul edilecek yapı çıkartıp ekstra gözlemci olabilirsiniz. Bir diğer nokta da uzak durma savunmaları. Eğer bir sosyal ortama katılmak güvenli değilse aslında kendimi birazcık uçuş moduna almışım gibi düşünebilirsiniz. Gözlemci kalmak, çok fazla konuşmamak, müdahale etmemek bir savunma olabilir. Zarar görmemi engeller ama aynı şekilde bağ kurmamı da engeller. Dolayısıyla benim için çok güvenlidir ve bunu öğrenmişsem birazcık daha gözlemci kalarak orada daha rahat hissedebilirim. Elbette ki tüm bunlar kişiye özgü değişen şeyler. Belki erken yaşam travmatik deneyimlerinizden ortaya çıkan çok farklı sonuçlar vardır. Belki de tüm bu saydıklarımdan başka şekilde sizin için gözlemci olmanın da anlamı ve dinamik olarak nedeni vardır. Buna elbette ki kişiye özgün şekilde bakıyor olmak lazım. Ama genel hatlarıyla çok gözlemci olduğunuzu düşünüyorsanız bir bakalım bakalım bu maddelerden size uyanlar var mı?